Bugün şey de yazmış, EYT'liler Platformu Başkanı Gönül Hanım var ya, o da yazmış. Biz size güvenmiyoruz artık çünkü hiç söylediklerinizi yapmıyorsunuz. İş kanununda yeni yasaların yapılacağı servis ediliyor. Sosyal reform yapıyoruz diyecekler. Sayın siyasi irade, hangi reformunuz işçi, emekçi ve emekliye hayır sağladı? Çalışma hayatına güvenle bakabilecek hangi yasayı çıkardınız? Sırada işçinin kıdem tazminatı SGK'ya özelleştirme işleri mi var? İntibaksız bırakılan ve 2008'de ABO'yla sefalet maaşlarına emekliler iktidarınızda mahkum edildi diye yazmış. Madem öyle son olarak da onu sorayım. Emeklilerle ilgili Mart'ta siz hala yine de bir ek düzenleme geleceğini düşünüyor musunuz Özgür Hocam?
Şöyle, ben hiç kimseye böyle yanıltmak istemem. Bunlar benim kendi fikrimdir. Muhakkak böyle bir yasa çıkacak diyemeyiz tabii ki.
Biliyorum. Evet. Tabii.
Bu sefer böyle insanları umutlandırıyormuş gibi olmak kesinlikle istemem. Ancak şöyle analizde bulunabilirim. Hükümet şu anda oy oranları düşüyor. Ekrem İmamoğlu bastırıyor. Ekrem İmamoğlu son dönemlerde emeklilerle ilgili konuşmaya başladı. Çok akıllıca bir tavır sergiliyor.
Aynen.
Emeklilerle ilgili konuşuyor. Emeklilerle ilgili konuştukça hükümet yetkilileri şunu söyleyebilirler. Artık biz zamlarımızı yaptık. Bayram ikramiyesinin rakamını belirledik. Ama ben anketler sonucunda bunu Cumhurbaşkanı'na kabul ettireceklerini zannetmiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın tek rakibi var bugün Türkiye'de, iki kere yenildiği tek rakip Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu üçüncü kere yenerse, bakın söylüyorum, Türkiye'de bir yıl sonra erken seçime gidecek Türkiye. Ya da bu çok konuşulacak Türkiye'de. Şu anda konuşulmuyor olabilir. Yok Türkiye'de demokrasi yok. Olmaz böyle bir şey, hükümet buna izin vermez gibi söylemler bir işe yaramaz. Dolar olsun 60 lira, benzin olsun 60 lira, ekmek olsun 30 lira, bakalım nasıl erken seçime gidip ya da gitmediklerini hep beraber göreceğiz. Gitmiyorsa da milletin zoruyla gidecekler. Oy oranları düştüğünde biz bunları göreceğiz. Şimdi Ekrem İmamoğlu bunları söyledikçe hükümet çok rahatsız oluyor. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nden 20 adım önde yürüyen bir belediye başkan adayı var. O yüzden Türkiye şanslı, en azından Cumhurbaşkanı'nın alternatif ülkede yok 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 deniliyordu. İşte iyi bir alternatif çıktı. Mansur Yavaş da öyle. Ekrem Bey de öyle. Bu kişiler düzgün projeleri ortaya koydukça hükümet Mart ayında 3.000 lira olan bayram ikramiyesini 5.000 liraya çıkartabilir. Bu da yetmeyebilir. Seyyanen artış da yapabilir. Ama yapmayabilir de. Ama ben yapacağını düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Bunu da kayda geçirelim. Özgür Erdursun bu yayınımızda da dedi ki ben bu iktidarın seçimler yaklaşırken emekliye ek bir düzenleme yapacağını düşünüyorum dedi. Sağ olunuz Özgür Hocam. Uzmanlığınıza başvurmaya
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Devam edeceğiz. Size de kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz, eksik olmayınız. Özgür Erdursun'la tabii işçi ekonomisini ve yeni iş kanunu konuştuk. O da söylüyor, yeni vergiler gelecek, zamlar gelecek. Zamlar en çok da enerjiye gelecek arkadaşlar. Şimdiden gelmeye başladı. Aslında geçtiğimiz haftalarda acayip zam yedi hem benzin hem motorin. 2 lira 57 kuruş bir gecede zam geldi. Ertesi gün hemen 48 saat içinde 1 lira 27 kuruş tekrar zam geldi. Dün gece yarısı itibarıyla akaryakıtta bir indirim yaşandı. Neden? Döviz düşmedi. Az önce ekranda gördüğünüz dolar bugün 1 dolar 31 TL'nin üzerine çıkmış vaziyette. Tam tersine döviz yükseldi. Döviz yükselmesine rağmen akaryakıt fiyatında neden indirim yapıldı? Valla bana sorarsanız